El sallayın.
Siz salla, ben şöyle çekineyim.
Nereden katıldınız?
Aydıncık.
Aydıncık. Neresi? Hangi köy?
Merkez.
Merkez. Memleket neresi?
Yozgat.
Yozgat bizzat.
Yani.
Şöyle bir ders tanıyan, seni bilen herkese televizyonumuz aracılığıyla
Ne diyeyim ki şimdi? <laughs>
nasıl
Ne diyeceğim, her şey
Yani tüm
doğası, havası nasıl?
söyle.
Aydıncıklara selam buradan.
Havası, doğası nasıl bulunduğun ortamın?
Her şeyi çok güzel.
İnsanları sıcakkanlı, sevecen, hayat dolu insanlar. Güzellikler köyümüzde, memleketimizde bir numaradır. Gelsinler, görsünler. Turizm nerede yaşanırmış? Ülkemize gelsinler. Nasıl Yozgat'ın Kösrelik e, Mavi Gölü'ne buyursun gelsinler. Harika, baksana. Şu manzara kaçar mı? Türkiye'nin en güzel memleketi. Bütün bütün insanlara, bütün sevgi dolu insanlara sevgi selamlarımı gönderiyorum.
Röportajı yanlış insan seçmişiz.
Sevdiklerime, hayat arkadaşıma, herkese selamlar söylüyorum. Buraları herkese tavsiye ediyorum. Buyursun gelsinler.
Bu kaçıncı gelişin senin?
Ben daha siftah geldim kardeşim. <laughs> Ama İstanbul'da yaşıyorum, gelmiyorum ki buraya.
Değil mi?
He geldim, güzelliği gördüm de herkese tavsiye ediyorum.
Nerelisin sen?
Yozgat Aydıncıklıyım kardeşim.
Hangi köyündensin?
Merkez.
Aydıncık'tan, Aydıncık.
Aydıncık, merkezdensin.
Evet, ilçe, evet.
Ee, burayı yeni mi duydun, yeni mi geldin?
Ben yeni geldim.
He.
Duydum, önceden biliyordum ama biz dışarıda yaşadığımız için güzellikleri göremedik, gelemedik.
He. Memleketine her sene geliyor mu?
Çalışıyor. Gelemiyorum kardeşim.
Değil mi?
He, gelemiyorum. Nasıl geleyim? İşte çocukları okutuyorum. Mecburen hayat bizi böyle sürüklüyor.
Evet. Teşekkürler.
Çocuklarımız şey yapınca, biraz okulları bitince haydi dedim bu sene kaçalım.
Evet. İyi yapmışsın.
Geldik, bu güzelliği gördük. Çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum. Çıkın çıkın gelin. Vallahi.
Çıkın çıkın gelin.
Aynen, çıkın çıkın gelin.
Afiyet olsun, iyi bayramlar ablacığım.
Sağ olsun.
Bye bye.
Elini salla böyle.
Çevre düzenlemesi
Bay bay.
Bye bye.
evler yapacağız. Göle yeşil.
Aa, bizi çekecek anneciğim. Korkmana gerek yok. Sana bir şey yapmaz.
Aa. Havalar.
Şu ekmek içi az bir şey var. Var mı? Bak güzel fikir oldu. Nasıl yiyorlar? Bu sazan mı? Sertme. Vallahi sert mi olacak? Bak çoğaldı balık ha. Bak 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 bak. Abi hayvanlara demek ki kimse burada bir şey vermiyor.
Balık geliyor.
Benim telefonu aldı. Balıklara bak ha.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Pelitli Göl'de gezmeye devam ediyoruz. Niçin geziyoruz? Kimler gelmiş? Kimler buranın temiz havasını ciğerine solumuş? Bakıyoruz ve misafirlerle kısa kısa röportajlar yapıyoruz. Yine yanımızda bir baba yiğit var. Nerelisin Emmoğlu?
Çekerek Çandır Köyü'nden, Yozgat Çekerek Çandır Köyü'ndenim ben. Ee, Pelitli Göl'e piknik yapmaya geldik. Gayet güzel. Herkesin gelip göreceği yer. Me, me, e, memnun olacağı bir yer. Ee, herkesi bekliyoruz. Sıcakkanlı insanlarımız ve güzel doğasıyla hepinizi büyüleyeceğinden eminim buranın.
Ne güzel ya, bari üşüdüm ya. Yazın ortasında üşüdüm. Tüylerimi görüyorsun değil mi bari?
Evet, evet aynı şekilde serin, havası çok güzel.
Görüyorsun ha? Bu kadar serin. Havası tertemiz, sanki aceyle yıkanmış gibi.
Evet, evet. Çok güzel.
Doğası dersen zaten harika bir doğa var. Çevre şöyle her taraf yemyeşil. Çok güzel.
Çocuklarını alıp gelecekleri güzel bir yer aileleriyle birlikte.
Bir de püfür püfür esiyor ki la.
Aynen, vallahi şahane.
Çok güzel. Bu ortamdan ne güzel piknik yapılır. Böyle ailesiyle birlikte çocuklarını alıp burada güzel günler geçirebilirler.
Evet.
Evet, şöyle Çandır'a, Çekerek halkına ve gurbette yaşayanlara bir seslenelim. Onlar da buraya gelsinler. Onlar da buranın bu temiz havasını
Alsınlar.
Alsınlar.
Alsınlar. Buraya gelmeyen çok şey kaybeder. Onu söyleyeyim. Ee, burası gerçekten benim de bilmediğim, yıllardır burada oturup bilmediğim bir yermiş. Geldim. Hakikaten çok güzel bir yer. Herkesi bekliyoruz.
Evet. Balıklar bile geliyor arkadaşlar. Bak hemen arkamızda balıklar var.
Evet.
Onlar bile elinden gelse dışarıya çıkıp bu temiz havayı solumak istiyorlar.
İstiyorlar.
Ben gerçekten Yozgat'ı, köylerini gezdim. Türkiye genelinde böyle gerçekten e, güzel bir yer görmedim.
Güzel bir yer yok. İstanbul'da da ben çok gidiyorum birçok yerlere ama gerçekten burası.
Mesela Ankara'da Mavi Göl var. Oraya da gittim ben.
Evet.
Mavi Göl'de bu temiz havayı, bu doğayı görmedim açıkçası.
Evet. Bolu Abant havasından daha güzel. Onu söyleyeyim.
Evet. Herkese tavsiye ediyoruz.
Bek
Ya, iyi misin?
Arkadaşım senin Davut abi.
Davut abi. Benim adım da Davut.
Biraz tanımadım ha. Hoş geldin kral.
Hoş bulduk.
Vallahi tanımadım kral la.
Afiyet olsun abi.
Buyurun gelin.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
He?
Sağ ol.
Hoş geldin abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Afiyet olsun.
Buyurun ya.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim. Biz Pelitli Göl için böyle bir tanıtım çekimi yapıyoruz.
He, iyi güzel. Şenliğiniz akşam iyiydi.
Afiyet olsun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. İyi bayramlar.
Ne söyleyeyim? Burada pikniğe geldik. Güzel şunlara da bir mani söyleyeyim. Bağa girdim üzüme, çıbık değdi gözüme. Çıbık seni keserim, Zehra göründü gözüme. He yaparım aparım, daldan erik kaparım. Bunun gibi karıları altıma minder yaparım. Tarladan nohut yolarım, parmağıma dolarım. Çok konuşma Zehra, saçlarını yolarım. Tandırı yaktım, terledim. Çıktım hava söyledim. Dediler yarın gelmiş, koçu kurban eyledim. Bağa girdim üzüme, çıbık değdi gözüme. Çıbık seni keserim, Zehra göründü gözüme. Bisikleti aynalı, şu olana varmalı. Anasını sorarsan evden kovmalı. Kaynanayı ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı. Yandım gelin dedikçe altına odun atmalı. Kaynanam kara zar, hoş desem beni boğar. Boğduğunda değilim, köy başıma yığar. Kaynanam ölmüş yazdık. Neydi ya, bak burayı diyemedim.
Şu an <laughs> unutuyorum ben.
O zaman bir türkü çığır hadi.
Ne çağırayım türkü? Sesim de pek güzel değil de.
Güzel bir türkü çığır.
Aşağıdan gelir de yarime benzer. Saçları da sırmanın teline benzer. E niye ben ölmüş müyüm de yerlere bakar. İşte <laughs> olmadı ya, oldu.
Tamam, bir de şöyle selam gönder.
Buradan İnegöl'ündeki görümceme, Ankara'daki Faruk abime, Ayşe yengeme, İlhan'a, Zehra'ya, soy ismin neydi? Zehra Gököz'e, İlhan'a, Fadime yengeme, Akif abime, Dönüş yengeme hepsine selam söylüyorum. Onların bayramını kutluyorum. Bu bayram konuşamadım onlarla, çok yoğundum. Hepsini şöyle kocaman kocaman öpüyorum. Bayramlarını kutluyorum. Böyle işte kızım, bayramımız da böyle geçti. Biraz yoğundum. Güzel geçti. Köyümüzde şenlik vardı. İyi oldu.
Evet. Pelitli Göl'e geldiniz.
Turan abi güzel bir köyümüzde şenlik yaptı. Allah razı olsun. Bayağı bir iyiydik. Şu anda pikniğe geldik. Seni de seviyorum bu arada güzel kızım.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs>
<laughs> Böyle kızım işte.
Pelitli Göl nasıl? Güzel mi?
Pe Pelitli Göl güzel. Turan abi de olduğu sürece bir şenlik yaptı. Güzel oldu. Köyümüzde iyi oldu yani. Şenlendi.
Sık sık gelir misin Pelitli Köy'e?
Sevindik. Gelirim, eşimle geliyorum gezmeye.
Pelitli Göl'e.
on beş günde yirmi günde bir uğruyorum Pelitli Göl'e.
Piknik yapıyorsunuz.
Piknik yapıyoruz.
Doğanın temiz havasını içine çekiyorsun.
Aynen kızım öyle. İşte böyle köy hayatı kızım. Gördün dün de tandırına, işine, gücüne uğraşıp duruyoruz böyle. Bugün de kankişlerim beni şeye getirdi bugün de.
Pelitli Göl'e.
<laughs> Pelitli Göl'e çağırdılar. Ben onlara hep hizmet ediyordum. Bugün de bunlar bana edecek. <laughs>
<laughs> Tadını çıkart o zaman, ne diyelim.
Aynen o. İshak oğlum bu da yanımdaki. Gel, gel anneciğim bir gel gel. <laughs> Kaç.
Kaç çocuk var?
Benim iki oğlum bir kızım var ablası. Ömer'i zaten burada tanıyorum. Bu da küçük oğlum. Bir torunum var. Benim kızımın ismi de Zehra.
Torunun ismi?
Ömer Asaf. Oğlumun torunum.
Nerede torunun nerede?
Tabii ki dün geldiler gittiler ablası.
Nereye?
Çorum'a.
Çorum'da kalıyorlar. Onlara da bir selam gönder şöyle.
Aynen. Zehra kızımı da, damadım Enes'i de, dünürlerimi de, kızımı öpüyorum damatımla, dünürlerime de selam söylüyorum, bayramlarını kutluyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Ömerciğim. Hoş bulduk. Hoş bulduk Halimciğim. Merhaba.
Şey, misafirlerimiz var. Sen Ali.
Gel.
Siz keyfinize bakın.
Beraber yapalım.
Evet.